Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli börek tadında ıspanaklı krep tarifim var. İlk önce iki yumurtayı karıştırma kabına kırdım ve çırptım. bir su bardağı süt ve bir su bardağı su ilave ettim. E, süt alerjisi varsa tamamını suyla da hazırlayabilirsiniz bu arada. Bunları da karıştırıp bir çay kaşığı tuz ve çay kaşığının ucuyla karbonat ekledim. Karbonat krebin yumuşacık olmasını sağlıyor. Mutlaka kullanmanızı tavsiye ediyorum. bir buçuk su bardağı da un ilavesi yaptım. Ee, kullandığım bardak ölçüsü iki yüz milimlik klasik su bardağı. Malzeme listesini de aşağı açıklama kısmına ekliyorum. Oradan görebilirsiniz. Krebimiz, krebimiz böyle akıcı bir kıvamda olması lazım. Ee, koyu olduysa birazcık su veya süt ilavesi yaparak kıvamını ayarlayabilirsiniz. Ben yarısını sade, yarısını ıspanaklı olarak hazırladım. Ee, sade kısmı ayırdıktan sonra içerisine ıspanakları ilave ettim. Ispanaklarımı da daha önce hazırlamıştım ben. Ee, bir tane küçük soğanı doğrayıp tavada soteledim yağla birlikte. İçerisine iki yüz gram kadar ıspanağı yine doğrayıp ekledim. Onları da kavurdum beraber. Ee, en son tuzunu da ekleyip onları soğumaya bıraktım. Soğuduktan sonra krep harcını ekledim. Ee, bir de böyle küçük bir parça da kaşar peyniri rendesi ilave ettim. Kaşar yerine normal beyaz peynir de kullanabilirsiniz. İlk önce ben sade hamuru hazırladım. E, tavamı çok iyi ısıttım. E, soğuk tavaya dökerseniz krebiniz yapışabilir çünkü. Bir kepçe kadar hamuru döktükten sonra kepçenin arkasıyla yaydırdım. İsterseniz kaşıkla da yapabilirsiniz aynı işlemi. Etrafına yarım yemek kaşığı kadar sıvı yağ gezdirdim. Bu tarafı kızarınca diğer tarafını çevirdim. Aynı şekilde orayı da hafifçe yağladım. Ve sade kreplerimi bu şekilde hazırladım hepsini. Ee, bu verdiğim ölçüden yaklaşık on tane krep çıkıyor. Bakın yumuşacık, çok lezzetli bir krep oldu gerçekten. Ispanaklıyı da yine aynı şekilde ısıttığım tavaya bir kepçe kadar döküp yaydım. Ee, ıspanaklı olan içerisinde e, tabii ıspanak parçaları olduğu için e, diğeri kadar ince olmuyor. Ama yine yayabildiğiniz kadar aynı şekilde yayın. Yine sıvı yağ gezdirdim. İki tarafını da aynı şekilde kızarttım. Ispanak sevmeyen çocuklarınız varsa e, bu şekilde hani krebi çok severler ya, genelde bu şekilde hazırlayıp e, farklı bir şekilde yedirmeyi deneyebilirsiniz. Ispanak tadı çok baskın olmuyor. Ispanak severler zaten bunu mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten börek tadında çok lezzetli oluyor.
Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve beni desteklemek için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.